Esna. Bak şimdi şu koca bu dönme dolaba bineceğiz beraber, tamam mı? Hazır mısın? Bana bak bana. Hazır mısın?
Hayır.
Hadi gel şu koca dönme dolaba binmeye gidelim. Hadi bakalım.
Hayır.
Hadi gel, heyecanlandın mı? Ha? Heyecanlandın mı? Hadi gel bakalım.
Anne, ben anne ben o günde o onu da benim.
Olgun'la trene binmişsin, Olgun abine de. Siz mi bakıyorsunuz? O da değil. Ha tamam. Gel bakalım.
Ama güzel.
Efendim? Yok yok. Bana ait değil.
Ay bu sen büyüksün ama. Sen büyüksün.
Gel bakalım. Ben jetonu size vereyim mi?
Tamam.
Hadi gel bakalım Esna, geç.
Vallahi korktuk anne.
Korkmana gerek yok. Çok heyecanlı bence. Gel ben seni bindireyim mi?
Ha şu sarıya binin sarıya.
Gel gel sarıya binelim.
Sayı beni vallahi.
Gel ben seni bindireyim. Hadi çok heyecanlandım.
Vallahi sayı.
Evet.
Tam top oynamaya gidiyorum.
Çok heyecanlandım, gördün mü? Bak ben seni tutuyorum yanımda. Esna biz yukarı gidiyoruz. Heyecanlandın mı? Heyecanlandın mı anneciğim?
Aşağıda biliyor.
Bak biz çok yukarı gittik Esna, bakar mısın? Biz çok yukarıdayız. Gördün mü? Gökyüzüne baksana, çok güzel, yüksekteyiz Esna. Şimdi aşağı doğru iniyoruz.